Herkese merhaba Pikachu'larım. Bugün sizlerle birlikte robotum açıldı Pikachu'larım. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın şöyle robotum açıldı bir an. Ben de şok oldum. Seviye 15'teyim. Bakın. Bir anda böyle paralar falan gelmeye başladı. Elmasım 25'te 94 oldu. Param 100 bindi, yanlışlıkla 2000'de harcadım. Pikachu'larım ve şu anda çok mutluyum gerçekten. Bakın bir sürü giyim eşyası gelmiş şöyle. Size göstereyim. Hemen şöyle tişörtü gelmiş. Pikachu'ların kıyafetim. Eldiveni gelmiş. Pikachu'ların. Bir de çantası gelmiş. Yani neredeyse hazırdım. Sadece ayakkabıları bir de pantolonu gelmiş Pikachu'larım. Videom bu kadar. İnşallah sizin de robotunuz açılır. Görüşürüz.